Aşk Ölümden Uyanıştır. Tess Gerritsen, Martı Yayınları. O sadece gerçeği istiyordu. Katil ise onu yok etmeyi. Önce hayatını birleştireceği insan tarafından düğün günü terk edildi, ardından henüz yaşadığı şoku atlatamamışken büyük bir gürültüyle gerçekleşen patlamadan kıl payı kurtuldu. Peki Nina'nın başına gelen bütün bu olaylar bir tesadüf müydü? Yoksa bunların arkasında kimsenin bilmediği acımasız sırlar mı vardı? Tecrübeli dedektif Sam Navarro tam da bu gerçeği bulmalıdır. Hem de hiç vakit kaybetmeden. Nina ve Sam olayların peşine düştüğünde karabasan gibi üzerlerine çöken son derece keskin bir zekaya sahip, tehlikeli ve gözü dönmüş bir ruh hastasıyla yüzleşmek zorunda kalacaktır.